Namazda selam vermek, namaz kılındığında selam verileceği zaman niyet edilir. Sağdaki ve soldaki hafaza meleklerine. Sonra ilk defa sağa ve sonra sola verilir. Hafaza melekleri nedir? Neyi hıfzederler? Niçin ilk defa sağa verilir, sonra sola? Hafaza melekleri insanda bulunan doğru yola sevk eden, fena ile kötüyü ayırma akla ilham eden hususi meleklerdir. Namaz kılan bir insan vehleden, doğru yola devam eden, fenalıklardan kaçan bir insan olarak kabul edilir ve düşünülür. Bundan dolayı namaz kılan müminin onlara bir teşekkürüdür.